Merhaba, Mutfakta Romano'ya hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz her şeyin yanına gidebilecek tavuk kanadı tadında acılı çıtır çıtır bir karnabahar tarifi. Buffalo karnabahar tarifi diyorum ben. Yanına da onun güzel böyle freshletebilecek, o acılığını biraz alacak bir rokfor sos yapacağız sizlerle. Hadi başlayalım. Bir baş karnabaharımız var. Yarım bardak unumuz var. Yarım bardak suyumuz var. 60 gram rokfor peynirimiz var. Böyle güzelce bir buffalo sosumuz var. Bu buffalo sos nasıl yapılır diye soruyorsanız buffalo sos aslında sadece acı sosla tereyağının karışımı. Siz evde tereyağı kullanmıyorsanız bunu zeytinyağıyla da yapabilirsiniz ama aynı tadı yakalayamazsınız benden söylemesi. Ben evde çok kullandığım ve acı hastası olduğum için şöyle Trendyol'dan Colorado'nun buffalo sosunu alıyorum ve çok mutluyum bundan. Yani tadını çok beğeniyorum. Onun haricinde 2 diş sarımsağımız var. Toz tatlı biberimiz, soğan tozumuz, sarımsak tozumuz var. Kefirimiz var ve mayonezimiz var. Hadi başlayalım. Öncelikle unumuzu, suyumuzu ve bütün baharatlarımızı güzelce harmanlayacağız. Ve biraz tuz karabiber ilavesi yapacağız tabii ki. Bu benim tuzluğum ve karabiberliğim çok ses çıkarıyor. O yüzden bütün tariflerimi çok tuzlu yapıyorum zannetmeyin. Çok az tuz kullanan bir insanım. Böyle bunu güzelce bir harç yaptım. Şimdi bu güzel harcımın içerisine bütün karnabaharlarımı atıp bütün karnabaharlarımı bu harçla kaplayacağım. Karnabaharlarımı içine koyduktan sonra yine elimle bunu şöyle güzelce yediriyorum. Dediğim gibi hiçbir zaman mutfakta elinizi kullanmaktan korkmayın. Çünkü bu sos böyle çok akışkan bir sos olmadığı için her tarafına böyle güzelce yedirmek lazım. Şöyle karıştırırken sos altta kalmaması için hep alttan üste doğru karıştırın. Şöyle güzelce elinizle de şöyle o harcı yedirin.
Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi ellerimi yıkıyorum. Sarımsağını koyacağım içerisine. Tekrar küçük bir karıştırdıktan sonra fırındaki düzenimizi hazırlayıp güzelce fırına girecek bu karnabaharlar. Evet, ellerimi güzelce yıkadıktan sonra şimdi sarımsaklarımı yine şu sarımsak ezicime koyup içerisine katıyorum. Hem sarımsak tozu hem taze sarımsak fazla mı falan diye düşünmeyin. Yok, kaldırıyor. Evet, sarımsaklarımızı da koyduktan sonra artık bir kere daha elimle girişmeden nasıl olsa çok güzel yedirdik. Sarımsakları şöyle güzelce dağılacak şekilde karıştırıyorum. Sarımsakların her tarafına güzelce dağıldığına emin olduktan sonra şimdi güzel fırın düzenimizi kurmaya başlayalım. Evet, bence bu tarifin en önemli kısmı burası. Çünkü kanat dediğiniz zaman aslında ilk insanın aklına böyle mangal geliyor. Şimdi mangalı biz fırında nasıl yaratabiliriz diye sorarsanız ben şöyle bir çözüm buldum. Evet, fırın ızgarasını üzerine koyacağım bütün karnabaharları ki fırının her türlü ısı hücresinden yararlansın. Hem altından hem üstünden o fanlı ısıyı hissetsin karnabaharlar. O yüzden karnabaharları tek tek böyle ızgara telimizin üzerine koyuyoruz. Altına tepsi koymakta fayda var. Çünkü mutlaka yağı altına gidecektir. Fırınımızı <laughs> mahvetmek de istemiyoruz. Şöyle küçük parçalar düşmesin diye onları güzelce koyun. Araya sıkıştırın. Birbirlerine dayansınlar. Gluten tüketmeyenler bu tarifi badem unuyla da yapabilirler. Ben denedim. Aynı sonucu alamadım açıkçası. Yani aynı lezzete sahip olmuyor. O yüzden normal unu tavsiye ediyorum ama badem unu ya da karabuğday unuyla da deneyebilirsiniz. Şimdi 200 dereceden önceden ısıtılmış fırınımıza dikkatlice bunu koymaya gidiyoruz. Evet, karnabaharlarımız fırında güzelce pişerken biz de burada rokfor sosumuzu hazırlayalım. Güzel bir kase alıyorum. Aslında bu Amerikan bir sos olduğu için Amerika'da bu tarifte sour cream kullanıyorlar. Yani ekşi krema kullanıyorlar. Ben bu tarifi yoğurtla da denedim ama kefirle çok daha güzel olacaktır. İlk başta kefirimizi kasemizin içerisine koyuyoruz.
Sonrasında içerisine dolu dolu güzel 2 kaşık mayonezimizi koyuyoruz. Son olarak rokfor peynirimizi de içerisine ekleyip bunları güzelce ezeceğiz. Bu sosu ıy rokfor peyniri falan diye böyle burnunuzu büküp yapmamazlık etmeyin. Çünkü bu tarifi tamamlayan sosun bu olduğunu düşünüyorum. Ve ayrıca ben soslara çok düşkünüm. O yüzden benden özel sos tarifleri istiyorsanız lütfen aşağıya yazın. Ben de size özel soslar diye bir bölüm çekeyim. Ben bu rokfor sosu yaparken çatalla ezmeyi daha çok seviyorum. Çünkü öbür türlü su gibi oluyor motordan geçince. Öyle de olsun istemiyoruz. Çünkü rokfor aslında peynirinin birazcık ağza da gelmesi lazım. Zaten görüyorsunuz tanecikler bir o kadar küçüldü. Ben şimdi onları da yok edeceğim. Geçen sefer verdiğim tariflerde hangi tarz tarifler istediğinizi bana yazmamışsınız. Ben de kendi düzeneğime göre devam ediyorum. Ama şunu fark ettim ki bu sürede insanlar sağlıklı tariflere daha çok ilgi gösteriyorlar. Instagram'da bir salatalık tarifim var. İzlerseniz çok mutlu olurum. 99.000 kere izlendi ve salatalık tarifi hiç izlenmesini beklemiyordum. Bu beni bayağı mutlu etti. Yine sağlıklı tariflerimi de YouTube kanalımda görmek istiyorsanız lütfen aşağı yazın. Ve sosumuz hazır. Evet, sosumuz hazır. Böyle güzel bir kase içerisine alalım. Böyle siz de akışkanlığını görün. Ve şimdi karnabaharlarımızın fırından çıkmasını bekliyoruz. Ve karnabaharlarımız fırından çıktıktan sonra üzerine buffalo sosumuzu güzelce böyle süreceğiz. Mümkün olursa böyle batıracağız. Ondan sonra tekrar fırınlayacağız. Güzel kıtır olduktan sonra da bu sosa batırıp batırıp yiyeceğiz. Evet, güzelce kızarmış karnabaharlarımızı fırından çıkma vakti.
Uf. Şimdiden böyle bile yiyebilirsiniz. Of. Şuradaki çıtırlıkları görüyor musunuz? Çok iyi duruyor bence. Şimdi bu buffalo sosumuzu üzerlerine iyice bolcana süreceğiz. Her birine böyle vakit harcayıp lütfen bol bol sürün. Eğer mutfakta sabırlı bir insansanız tek tek onu da göstereyim. Şöyle karnabaharlarınızı alıp şöyle batırıp ondan sonra tekrar buraya koyabilirsiniz. Evet, şimdi güzelce sosladığımız karnabaharların bu sos kısmının da çıtır çıtır olması için fırına girecek. 15 dakika yeterli olacaktır. Ve fırına gidiyoruz. Mutfağımı saran kokuları keşke alabilseniz. Gerçekten tavuk kanadı gibi koktu. Ve fırından çıkarıyoruz. Hala cızır diyorlar. Of. Çok iyi durmuyorlar mı? Gerçek kanat gibi. Şimdi bunları güzelce tabağımıza alıyoruz. Karnabahar sevmeyenlere karnabaharı sevdirecek bir tarif diye başlık atacağım galiba çünkü ağzım sulanıyor. Yani ben karnabaharı çok severim. Hatta ortağım her benim evime geldiğinde yine mi karnabahar diye geliyor. <laughs> Asya, bu da sana olsun. Şöyle Rokfor sosuna da iyice batırıyorum ve çok iyi olmuş. Ben bunun üzerine daha da acı bile eklerim. Böyle genizi yakan bir acı var ama Rokfor sosunun o ferahlatışı var. İkisi birbirini öyle bir dengeliyor ki hemen deneyin. Ben devam ediyorum. Afiyet olsun.